Bakıyorum. Hoş geldin.
Pek hoş gelmedim gülüm.
Ne oluyor Nezahat?
İstemeye de çağrılmadık ama bu işte yine bize düştü. Asım gönderdi, buyur.
Bu ne demek oluyor şimdi?
Kısmet değilmiş Zehra, ne diyelim?
Neden ama neden?
E, o kadarını söylemediler bana vallahi.
Anne tamam.
Hayır, ne kusuru varmış kızımın, söyleyecekler yok.
Anne tamam dedim. Tamam. Aldık. Kabul ettik Afet teyze.
Hayırlısı gülüm, hayırlısı.
Durup dururken ne oldu şimdi bunlara? Ben hiçbir şey anlamadım Nezahat.
Ben anladım anne.
Kızım Asım'la mı kavga ettiniz? Ne oldu şimdi?
Kader Hanım.
Ne?
Asım'la son konuştuğumuzda Kader Hanım onlardaydı. Sonrasında annesini hastaneye kaldırdıklarına göre Kader yine yaptı yapacağını.
Ay! Ay birden içim fenalaştı. Ay ben biraz çıkıp dolaşıp hava alacağım.
Anne! Anne! Anne dur anne! Bırak yeter! Anne! Öldüreceğim! Anne dur!
Tırtıl. Nereye kız, akşam güzeli?
Aman okulda işim bitti. Sonra bir şeyler hallettim. Şimdi Nerimanlara gidiyorum.
Tamam. Bak akşam ya ve erken gel ya da orada kal. Sana gece bekçiliği yapmaktan bıktım ha. Üfleme.
Anne! Annem bak. Çarşıya baktık, eve baktık, hiçbir yerde yok. Ne olur hadi gidelim artık lütfen. Kader! Anne!
Tamam. Tamam.
Anne!
Şinasi. Şinasi koş.
Ne oldu?
Oğlum annen.
Anneme ne oldu?
Oğlum annene bir şey olmadı ama Kader Hanım'ın durumu fena. Koş çabuk.
Durun, beni de bekleyin.
Ay! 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 Dokunma bana! Çek elini, dokunma! Ay!
Tamam. Tamam anneciğim gel.
Ay! Ay!
İyi misin anne?
Kör müsün? Görmüyor musun nasılım diye? Ay öldürüyorlardı beni.
Tamam anneciğim. Nasıl oldu? Anlat.
Ay! Bunun anası Kader diye bağırıp üstüme çullandı.
Ablası da seyretti. Ay! Sokak ortasında dövdüler beni oğlum. Saçımı başımı yoldu. Yüzümü tırmaladı. Kafamı yerlere yerlere vurdu. Ay! Bana tokat attı oğlum. Bu yaşımda dayak yedim ben. Öldürecekler beni oğlum.
Yok yok. Kimse sana karışamaz. Kimse, kimse senin kılına dokunamaz. Sen merak etme. Sen merak etme. Ben bunun hesabını soracağım. Ben bunun hesabını soracağım. Sen hiç merak etme. Kimse sana karışamaz.
Emre annem böyle bir şey yapmamıştır.
Sus! Yürü lan. Yürü Allah'ın cezası yürü!
Bırak ne yapıyorsun? Emre bırak ne yapıyorsun?
Şu yaptıklarına inanamıyorum. Mahallede sokak ortasında erkek gibi.
Ben de inanamıyorum. Ama ben de insanım. Tutamadım kendimi. Bir anda gözüm döndü.
Belli oluyor. Gözün dönmüş. Hey Allah'ım ya.
Şinasi. Nezahat'le Asım'ın işini bozdu. Nişan bohçasını geri getirdiler. Dayanamadım.
Abla.
Nezahat çok üzüldüm. Aslında sadece bir tahmindi.
Ne tahmini canım, bal gibi kader yapmış işte.
Anne bir sus. Allah aşkına sus.
Şinasi tamam.
Bu kaderin çocuklarıma yaptıkları canıma yetti artık. Susmaktan yoruldum. Neden anlamıyorsun? Kaderin yaptıkları yanına kâr mı kalsaydı?
Kalmayacak. Yanına kalmayacak.
Şinasi nereye gidiyorsun?
Şinasi!
Şinasi! Şinasi dur! Şinasi! Şinasi! Şinasi!
Alın kızınızı başınıza çalın.
Şinasi!
Oğlum doğduğunda onu almaya geleceğim. Defol lan buradan! Defol! Duydun mu beni Aslı? Onu sana bırakmayacağım, onu size bırakmayacağım. Annemin hesabını da soracağım. Annemin hesabını da vereceksiniz.
Şinasi dur! Şinasi dur!
Benim yüzümden. Benim yüzümden.
Abla, ne yapıyorsun?
Sözde yolladıkları bohçayı bizim de geri göndermemiz gerekiyor ya. Onu hazırlıyorum.
Bitti mi abla? Hı hı.
Bitti. Sonradan daha kötüsü olacağına baştan bitmesi daha iyi oldu.
Hepsi Kader Hanım'ın suçu.
Hayır canım. Kader Hanım'ın bir sözüne inananların suçu. O yüzden inan bana böylesi daha iyi oldu. Sen nasıl oldun?
Biliyor musun ablacığım? Artık üzülmüyorum. Çok iyiyim. Çocuğumu, umudumu dünyaya getireceğim.
Her şey düzelir yani.
Hayır abla, düzelmez. Ama değişebilir. Çünkü umut var.
Aslı, yoksa sen...